Asla bırakmam.
Ben seni görmedim Adatepe'de.
He?
Adatepe'de görmedim ben seni.
Ya bazen işte <laughs>
Şöyle tutsana.
İyi, iyi insanlar herkes sever.
Hiç bırakma sakın. Neydi? Abla senin ismin Mavi Melek miydi?
bazen şey oluyor da ondan dolayı.
Aha.
Mavi Melek.
İyi insanlar herkes sever.
Evet, ablamın e, ismi normal Nermin Hanım ama Mavi Melek yapmış. Değişmiş, uğursuz geldiği için.
Ben de şoför köpeğim var, şoförü babam.
Kendisi şiirler yazıyor.
Ya arabalardan hiç inmem, otobüslerden.
Şiir yazıp satıyor.
Taksiye bedava bindirecekler, ben bilmem.
Evet abi.
Bir şoför olarak geldik onu ziyarete.
Yapacak.
Bayram ziyareti.
Evet abi.
Bizim şoför arkadaşlara bir mesajın var mı?
Şoförlere bak, şoför.
Şoförlere.
Şoförlerin bir şikayetin var mı? Bir isteğin var mı?
Şoför Allah sabır versin onlara.
İsteğin var mı?
<laughs> Allah Allah
Amin amin.
Müşterilerden ay bir tanesi demiri bir söktü bir gün vallahi
Allah sabır versin.
Ay kıyamam ben ya.
üstüne yürüdü düştü.
Ama
Kıyamam ya.
Öyle ha ve çatlatıyorlar insanı.
artık burasına kadar geliyor ya. Yani değil mi? Biraz bizler yardımcı olmamız lazım insanlar olarak.
E, milli piyangocularla Allah şoförlere sabır versin.
Evet. Ya milli piyangocular
Amin amin.
Niye biz de bin bir kişiyle karşılaşıyoruz akşama kadar?
yani tabii.
yetmiş iki buçuk millet var burada.
Şoför, şoför arkadaşımızı Allah trafikte insanlarla uğraşıyor, trafikte e, sorunları oluyor. Onlar da e, insan yani sonuçta. Bir yere kadar geliyor, bir yerde insan artık patlıyor.
Ben doktor, doktorlar, doktorlar sitesinde oturuyordum ben.
Hı.
O zeytin alanında, deniz kenarında oturuyordum. Orada yazık bizim bir şoför komşumuz vardı. Allah rahmet eylesin. Bak hala tüylerim diken diken oluyor. Kapının önünde oturuyordu. Sarhoş muydu neydi bilmiyorum. Sen gel o şoför arkadaşı, o tankerler geri geri geldi. Kum mu getiriyorlar ne geldi, kumu görmemişler karanlıkta. Bir ezdiler adamcağızı. O şoförü.
Bizde de bizde de çok öyle gece e, sabah erken saatlerde karanlıkta iş, iş alıyor şoför arkadaşlarımız.
Çok üzüldük. Çok üzüldük, çok.
Garaj içerisinde çok kazalarımız oldu öyle. Çok şey.
Otobüs şoförü.
Allah sağlık versin, Allah uzun ömür versin herkese. Allah sabır versin. Biz tüm şoför arkadaşlarımız bayramını kutlayalım. Değil mi?
Onlar da sizin bayramınızı kutluyor.
Onlar da sizin bayramınızı kutluyor. Onlar
Ha, hepsinin bayramı kutlu olsun.
Gelemese bile o da
Unuttum ben, iyi hatırlattım.
evet. <laughs> Bayramlar.
şoför arkadaşlar.
Ben Mavi Melek abla. Otobüslerde çok gezdim. Beni herkes tanır.
Beni gördüğün zaman da e,
Ege'nin milli piyangocu Melek ablası.
beni gördüğün zaman da e, iyi bakın de. Bana sorun yaratmayın de.
Ha, beni gö- tanıyanlar var canım. Bazıları tanımıyor. Yeniler tanımıyor.
Tabii.
Eskiler tanıyor.
Zamanla tanıyacaklar.
Ha.
Evet.
Durakta indirip durakta bindirin de.
Ha.
Durak dışı olmasın.
Bak duraklara dikkat edin şoförler, duraklara dikkat edin. Ayna tutuyor piç kuruları. Trafik kazası oluyor.
Evet.
Ayna tutuyorlar, trafik kazası yapıyor. Ben yakaladım bir tane aldım. Annesi hiç oralı diyor. Diyorum annesine, sen diyorum, bayramınız kutlu olsun.
Hayırlı bayramlar anneciğim.
Hoş geldiniz.
Bayramınız kutlu olsun.
Şiirlerimi okutuyorum gelenlere. Şiir yazıyorum, şiirlerimi okutuyorum.
Merhaba. Dur. Sağ olun.
Çok güzel. Beğenirseniz alırsınız manyak. Evet lütfen. Okumadan gitmeyin. Okumadan gitmeyin. Bak kaç tane var.
Tamam mı?